Yepyeni videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Tigreal aldım. Dolaşım rolü oynuyorum.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Takımda Dairo, Tigreal, Mia, Eudora, Saber var. Rakip takımda Jav, Melissa, Change, Lilia ve Fanny.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Change ve Lilia göt korkusuna gitmişler, şey almışlar, saf almışlar.
Yalnızca acı getirir.
Ha, bu kadar göt korkusu olmayın abi ya. Vallahi ya.
Toplan!
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Saldır!
Gel şuraya kanka. Seri.
İlk kan.
Yavrum benim ya. Bu kadar seri oynamasaydın keşke.
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Yürü şimdi kanka şuraya. Saldır orayı sen. Hadi be.
Düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetirim.
Saf bas zannettim o. Kötü oldu lan. İskem gelmedi.
İyi oyundu.
Tam oraya. Ama oynatacağım seni kanka, rahat ol. Seni oynatacağız.
Düşman katledildi.
Sıkıntı yapma.
2'de 2.
Harikasın ya. Ama Fanny seni öldürecek. Maalesef.
Takım arkadaşın katledildi.
Fanny'e doğru gitsem yetişir miyim ona bak, karşı bakacağım.
Düşman katledildi.
Her şey imparatorluk için.
Ah be. Yetişememişiz. Tahminim ise 5-10 dakika.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katledildi.
Okey.
Okey kanka.
Düşman katledildi.
Al şu ayakkabıyı. Şuradan şunu al.
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Ayaz çekerim de antik sır çekmem. Yansıma zırhı çekeceğim şey için. Melissa için. Hmm.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Ah be kanka.
Düşman katledildi.
Aldı lan. Harikasın. Süpersin.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben ölümüne gittim valla.
Biz masumların kalkanıyız.
Şunu ölümüne alalım ya. Lafını basarsa tabii. Laf basmadı da.
Karanlığa yer yok.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Ölümüne girdik kanka oraya. Bu cana düşün. Bana bir şeyler yapmaya çalışıyor da.
Takım arkadaşın katledildi.
Lan gitme oraya ölümüne.
İnfaz edildi.
Vay arkadaş ya.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Kötü oldu ya. Yansıma zırhı çekeceğim ama.
Kuleniz yıkıldı.
Donmadan yansıma zırhı.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Kanka her zaman papaz pilav yemiyor ya.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedeller. Karanlığa yer yok.
Düşman katledildi. Saldırı altında.
Her zaman papaz pilav yemiyor kanka. Paniği nasıl tuttum ama? Çıldırmıştır anası.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
Harikaydım orada. Biliyorum arkadaşlar.
Ulti hazır değil. Geri çekil. Geri çekil. Katil.
Savaş büyüsü beklemedi.
Kanka ultisini açmıştı değil mi? Bu manyak.
Optimus yolda.
Ha, fiskem var.
Düşman katledildi.
Fiske ulti yapabiliriz ona karşı da.
Takım arkadaşın katledildi.
Fanny gelmez buraya. Tamam.
Takımın bir kule yıktı.
Yansıma zarını çektik. Güzel. Şuradan parlak zarı çekeceğim şimdi tam için.
Ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi bükemez.
Ulti deneyeyim bakın bir.
Karanlığa yer yok.
Kana susamış.
Güzel. Saf da kurtaramadı seni kardeş.
Düşman katledildi.
Harikasınız be.
Kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedilemez.
Takım arkadaşın katledildi.
Kötü oldu ya.
Katledildin.
Bizim elemanı kurtarayım derken adam öldü.
Henüz ölemem.
Ama göstere göstere gidiyordu kanka midden.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Göstere göstere gitmeyeceksin kanka öyle. Bak adam az önce saf attı. Safı bile işlemedi.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Şimdi ölme lan, ölme lan.
Buraya kadar.
Aga be.
Düşman katledildi.
Kötü.
Zafer naralarıyla birlikte
Bir şeyler deniyor da kardeşimiz.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Sıkıntı maalesef.
Kuleniz takımın yıkıldı. Bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Hadi ya kanka ya. Yok mu şuna karşı bir skill?
Seri katil.
birinin kendisiyiz.
Teşekkürler.
Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Geri çekil.
Skill mikil bir şeyler at yani. Okey. Şu parlak zarı çekersem 500. Ondan sonra rahat edeceğiz.
Yardımına gerçek bir kahraman gibi.
Düşman seri katile bağladı. Kana susamış.
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için olacak.
Buraya kadar. Durdurulamıyor. Takım arkadaşın katledildi.
İyi iyi. Bunlar satacak böyle. 471. Hadi oğlum ya, şunu 500 yap ya. 193. Yes. İtemi çektim. Güzel.
Buraya kadar. Kuleniz saldırı altında.
La bunu indirseydin güzel olacaktı dayı be. Taş mı yedim ya? Oha be.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Hepsi bir demire toplamışlar. Şaka gibi. Allah.
Biz ışık düzeninin kendisiyiz. Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Javi de taş almış kanka. Komediyi görüyorsun.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir.
Kardeş şu adam alman lazım ya. Dairot. Bak ani hasarım var. Görüşünü aldım.
Savaş yalnızca acı getirir.
Düşman katledildi.
Şaka gibi abi ya. Vallahi billahi.
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Düşman katledildi.
8 saniyem var. Melisa buraya atlayacak gelecek ya. Ha, change ultilecek. Bakalım.
Takımın lordu katletti.
Melisa alttan geliyor. Şuraya toplan.
Toplan.
Bir cam basalım.
Kuleniz saldırı altında.
Melisa'yı düşürmemiz lazım. Ya hiçbirisi normalde iyi değil de.
Katledildi.
Jav çılgınlık yapıp çalılarda bekliyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Düşman katledildi.
Ha. Çok güzel tuttum ha burada. Harika hareketi. Hareketi kestim baba.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Biz masumların
Katil.
Sorry.
Kuleniz saldırı altında.
acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedellerdir.
Geri çekil.
Bende parlak zırh var kardeşim. Bilgin olsun.
Kuleniz yıkıldı. Düşman seri katile bağladı.
Herif direkt niye girdi ki ya? Can çalma itemi var mı bunun? Tırpan çekmiş. Ölümsüzü çekmem lazım abi. Takım savaşında ayakta durayım diye.
Kana susamış.
Word. Yolda bekliyorum şöyle bir.
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Kuleniz saldırı altında.
Harikasın be.
Karanlığa yer yok.
Alın şunu.
2'de 2.
Güzel.
Harika oyun.
Güzel güzel, iyisiniz.
Işık düzeninin öncüsü olarak onurunu
Düşman katledildi.
Bu da iyiydi.
Takımın bir kule yıktı.
Buraya gel buraya.
Zafer naralarıyla birlikte ileri!
Takımın bir kule yıktı.
Lan buraya toplansana alo.
Toplan.
Vallahi şaka gibiler ya.
Her karanlığı aydınlatır.
Bir tane ayaz çekelim. Arkadan gireceğim ona da.
Ucunda ölüm.
Takımın bir kule yıktı.
Kimse demir
Güzel.
Rakipsiz.
irademizi
Ha Lord'a saldır orada.
Lord'a saldır.
Saldır saldır Lord'a.
Her şey imparatorluk için.
Kuleniz saldırı altında.
Saldır kanka.
Yıkıldı. Toplan. Takımın lordu katletti.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişir.
Geri çekil.
Çıkın abi geri, çıkın çıkın çıkın. Hiç gerek yok.
Kuleniz saldırı altında.
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim
Fanny sadece şu an lane itiyor. Maç uzadığı için. Abi sen ne yapıyorsun? Gözüm kör oldu ya. Kör ettin beni. Dairot.
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevi.
Buraya kadar. Efsanevi.
Ben de destekledim onu da.
Buraya kadar.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedellerdir.
Saldır.
Karanlığa yer yok.
Ben direkt girdim.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Okey.
3'te 3.
Harika be. Güzel oynattık.
Takımın bir kule yıktı.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Nice. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.